Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle ben şunu diyerek başlayayım. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Teemo videosundaki yorumların altına birkaç kişi görüntünün kötü olduğunu söylemiş. Biraz inceledim, baktım. Gerçekten de benim ekranımla videodaki arasında fark var. Bu da benim videoyu kaydettiğim programla ilgiliydi. Onun problemlerini çözdüm. Şu anda size çok daha HD bir görüntüde yayın vereceğim. Daha doğrusu video sunacağım. Bu yorumlarınız için öncelikle çok teşekkür ederim. İkinci bir şeye geliyorum. Videolarımı izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim tekrardan. Daha yeni olan bir kanalız. 15. 16. videomuz falan bu. Lakin abone az geliyor. Sizden ricam lütfen abone ol tuşuna da tıklayalım. İhmal etmeyelim bunları. Tıklayalım, hemen devam edelim videoyu izlemeye. Teşekkür ederim şimdiden hepinize. Bugün Rengar ile karşınızdayız. Karşıda Qiyana var. İyisin sadece. Bizim Nar'a hemen bir öpmeye kalktılar. Öptürmedi sağ olsun. Tek atan bir Rengar build'i yapacağız. Karşıda öyle çok tek yemeyecek karakter de yok. Bu yüzden mutluyuz. Hemen patır kütür güzel bir videoyu hazırlayacağız. Sizlere sunacağız. Keyifle izleyin. Havalar çok soğuk. Kalın giyinin video izlerken. Çünkü bu Rengar hepinizin içini ısıtacak. Isıtmadan siz birazcık kalın giyinin ki sonra çıkartırsınız. Böyle hemen tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Şöyle hemen hızlı hızlı. Aynen kardeşim öyle. Aynen kardeşim. Öyle hemen vurdum. Geldim buraya. Arkadaşlar Rengar'da ben full can dönemiyorum abi. Bir şey yanlış yapıyorum ama neyi yanlış yaptığımı çözemiyorum bir türlü. Ben full can dönemiyorum. Yani dönenler var. İzledim de ama ne yalan söyleyeyim hatırlamıyorum. Bir şekilde adamlar full can dönüyordu. Ben dönemiyorum. Bunun bilgisini şimdiden vereyim. Ama çok güzel triklerimiz de var. Double sıçrama triklerimiz falan. Güzel kaçma triklerimiz var. Bunları da oyunda eğer fırsat olursa sizlere sunup Rengar hakkında ufak tefek bir şeyler. Nar hemen sağ olsun öptürme dedikten sonra hemen öptürdü. Hemen Scuttle'a gideceğim. Normalde 3.30'da burayı bitirmem lazımdı. Bir tık yavaş dönmüşüz. Vurmayacağım mı abi? Şey vurmadı ya. Bizim yavru kurdumuz. Yana buraya geliyor. Şuradan hemen devam edelim. Diğer Scuttle'ı alalım. Scuttle'ı almamış herif. Yana kill'le başladı. Problem mi? No mo problema. Hiç problem değil. Ben şöyle çaktırmadan gidelim hemen diğer Scuttle'a. Ve ben bir ward bırakayım Pantheon için. Arkadaşlarımızın da sağlığı bizim için önemli.
Dönüşürse iyi olur. Dönüşebilirse iyi olur. Alayım şöyle kilimi. Arkadaş da ittirsin. Temizden bir base'imizi atalım. Çok güzel bir base attık bu arada. Direkt bir dişlik ama takır tukur gider. Buraya girmek ister mi? Girer belki. Girdi. Alsın. Sıkıntı yok. Bunu da alırım ben şimdi. Biraz da ona vurduk. Fena olmadı. O da kimle kapıştığını bir bilsin. Bu eleman da yalnız değil burada. Onu bilsinler. Ward var. 3-2-1. Bitti. Yeni ward atıldı. Yetişemedik. Evet. Böyle bir deneyelim. Yok abi. Yok. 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 Base'e gitsene sen. Beni bir ittirmene yardım edeyim de base'e git ya kral. Böyle bir base'e git hadi. Base'e git. Hayır ya. Yapma yapma yapma. Base'e git. Base'e git. Bak gitmiyorsun hala. Sen ne yapıyorsun lan? Değişik. Öldün lan sen. Haha aptal. Kill bana gelmedi hiç. Diana bu tarafta abi. Haberin olsun. Beleşten Pantheon'a sadece baskıyla kill aldırdık. Yasuo aşırı saçma oynadı. Altıyım gençler. Şu an buraya oynarım. Oynuyorum. Kardeşim biraz bekledim. Salacaktım normalde, o yüzden bekledim de sonra vazgeçtim. Kendim alayım da taşıyayım dedim. Seyircilerim de bir Rengar görsün dedim ya. Tek atan Rengar yapacağız o kadar. Şimdi normalde salardım da ADC kassın diye hızlıdan. Ben bir base'liyim. Yine çok tatlı para var üstünde. Orada ne oluyor? Orada hiç güzel şeyler olmuyor. O adamlar oradaysa ben şuna çökerim ya. Bunlar biraz Aatrox'a fitledi. Şimdi de gidip Yasuo'ya fitlemeye çalışıyor sanırım. Anladığım kadarıyla. Öldü öldü. Öldü. Şimdi şuradan dümdüz yürüyerek oynayabiliyor muyuz acaba? 12 saniye var. Geldim gençler. Geldim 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 geldim.
Kaçamıyorum. Oo, canım hiç kalmamış benim. Ben canımı görmedim bu arada gençler, biliyor musunuz? Yemin ederim canımı görmedim ben. O kadar az kalmış canım. Oo, bu kral bunu almış. İki kişi hain. Bunu affetmem ama ben. Geliyorum. Geliyorum abi, geliyorum abi, geliyorum abi. Hemen bir de şu. Bir de hemen şu abi. Ötemizinden killleri hemen çalalım orada. Bir tane daha. Şu yayınları izlemek istiyorum biraz. İyi oynadı. <laughs> Yok ya, çöp adam ya. Belliydi yani. Hareketlerinden de belliydi. Konuşmasından da belliydi. Yetişemiyorum ki adama. Deneyeceğim ama. Ama artık gel buraya, beni kızdırdı ya. Böyle hemen seriden dönelim abi. Evet, Pantheon ölüyor. Hadi. Keser mi? Aa, kesemiyor. Bir tane daha vur. Helal. Yalnız bunlar sürekli Yasuo'dan dayak yiyor. 2-6 Yasuo'dan. Onu nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama. Lan. Hemen atmayacaktım da atayım dedim. Geliyorum oraya. Vurduğum hasara bak abi. Yani Q'yu vuramadım. Son saniye çıkartamadım Yasuo'ya. Hemen ultiyi bastım. Geldim buraya ben de. Mele oynanır. Diana falan da burada amına koyayım.
Burada bir Twitch gördüm abi. Ne yapıyor burada? <laughs> Değişik amına koyayım ya. Beni görüyor gitmiyor ya bir de geride. Oo, Qiyana topta. Şuna gelsinler. Şuna gelsinler abi. Beleş la. Kapışıyoruz anasını satayım ya. Tam şuraya çökerim. Hatta vazgeçtim, tam şuraya çökerim. Şurada. Şuradaki yana. İçeride. Geri çıkmış ha. Ya gene attı stun'ı. Oturmadık bile ya. Şuradan şuraya nasıl stun atabiliyor bu karakter? Ben anlamıyorum ya. Burada bir yerde. Aha. Yazık Twitch benden ne çekti var ya. Burada bir yerde Qiyana var. Tak bayıl. Burada bir yerde Aatrox var. Ona da oynayacağım. Şurada olması gerekiyor. Ya da direkt Yasuo'ya gidiyorum. Buraya geliyorum. Buraya geliyorum. Böyle bir keselim onu. Aa, çalıda. Ward yok. Ne yapabilirim? Bekliyoruz öyle <laughs> karşılıklı. O da onda da yok. Öyle bekliyoruz. Şuradan devam abi. Şurada bir yol üstü scuttle kesip canın o tek atamaz mıyım ki? Geldim abi Mele.
Çok iyi. İki tane Q'ya bayıldı. Ejderi alıyorum hemen. Tak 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 atla vur. Yasuo'yu denesem mi? Deneyeyim ya. Beleşkil. Bunlar kaçmamalı. Baron gidiyor ya. İşin kötü kısmı o. İyi bari. Baron gitmiyormuş. Hemen şurayı dönelim. Öldü mü lan o? Çok iyi. Abi bekliyorum. Gelir mi ki? Gelirse oynayacağım ya. Hadi gel lan. Gelmiyor. Geldim. Böyle temizinden alalım onu da. Baron'a gidebiliriz. Baron, baron, baron. Sıkıntı yok. Vallahi burası Qiyana için iyi bir yer aslında. İnşallah giremez içeri kadar. Aa, orada Qiyana. Aa, yetişemiyorum, yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Öyle tekleyeyim bir. O Qiyana'ya geliyorum. O ultisini de kullandık. Hiç şansı yok şimdi. Doğsun da bir kafasına atlayayım. Yok olur abi, yok olur. Fightlayamaz benimle. Hemen Yasuo'ya koşuyorum. Maksadım oyunu bitirmek değil. Ulan arkadaş. Bunların oynayış beni benden alıyor ya. Geliyorum abi oraya. Başlayın. Geliyorum, geliyorum, geldim, geldim, geldim. Arkadaşlar oyun çok heyecanlı geçmiyor mu sizce ya? Bana mı öyle geliyor sadece? Ne aldım hemen? Ya da ben dediğim gibi şunu alayım.
Eline sağlık.
İyice tekleyeyim. 3 vuruş bam, 3 vuruş bam. Sağda solda bir yakalasam birini var ya. Tek Q'yla anasını ağlatacağım da. Ben gidiyorum abi topa. Topa ben gidiyorum. Siz burada kalın. Ben topu gidiyorum. Oo burada. Qiyana burada. Qiyana burada.
Dur abi bir kere. Ulti boşa gitti. Şuraya doğru gidiyorum. Yetişebilir miyim ki? Yetişemedim. Yetişemedim ya. Bunların küçülmesi kötü oldu. Abi çalıya girmediğim sürece veya ultim olmadığı sürece bomboş bir karakter. Rengar. Yetişmeye çalıştım. Çalıya girebileyim falan diye bekledim ama yok yani. Ben hemen şuraya bir döneyim. Full build olmaya çalışayım. Hayır abi. Burada kimse yok değil mi? Yok. Burada biri var mı abi? Burada da yok. Böyle bir yürüyelim bakalım. Ha, burayı görüyorlar. Girdi bizimkiler. Twitch sokmuyorum. Çıktım geri. Twitch şey vuruyor çünkü. Of, çok vuruyor şu an Twitch. Hala hasarını yiyorum Twitch'in bu arada. Burayı bir hemen alayım. Can yok. Ulti yok. Şeye gireceğim ama 20 saniye gireceğim. Arka tarafta geziyor adam. Kötü oynadı, kötü oynadı, kötü oynadı. Of, baksana ilerleyemiyorsun Twitch'ten dolayı ya. Güzel. Keşke ben bota gidip botu ittirseydim. Çok daha güzel olabilirdi. Bak adam şurada. Oğlum ben atlamadım bile lan. Bekledim. Ben atlamadım bu arada. Yanlışlıkla atladım da hemen Twitch'i çıkarttık aradan Allah'tan. Bir bakalım. Baron başlanmış mı? Onlardan yok. Baron tarafına yatıyor olabilirler ama. Oo, Kiana orada. Kiana'yı gördüm. Kiana'yı gördüm. Teklemeye gideceğim. Bakalım kim kimi yerse Kiana'da. Böyle. Baksana abi, adam direkt ultiyi kafamıza koyuyor ya. Başka hiçbir şey yapmıyor. Ulti vuruyor direkt kafamıza. Vallahi. Baksanıza kardeşim beni.
Şuraya ward'ımızı atalım. Bu arada o sıçrayı şeyden dolayı attım. Ulti atarsa diye attım da ulti atacak süresi bile yokmuş adamın. O kadar seri öldürüyormuşum. Biraz işte sürekli Rengar oynamadığımdan limitini bilmiyorum. Maksimumu ne? Bak mesela şu ölü. Bu ölü bir karakter. Bu ölü bir karakter kardeşim. Bu öldü. Bunun kurtuluşu yok. Buna atlaya atlaya keseceğim hem de. Oğlum hadi lan yetişeyim artık lan. Tertemiz. 30 saniye bir kill daha var. 30 saniye. Şuradan hemen şeyimizi alalım da biraz. O ben ultisiz Twitch'in oraya gitmem ama. Şuradan bir farm şeyimizi alalım, canımızı alalım. Oyun bitti arkadaşlar. Şükürler olsun. Böyle Diana gene doğmuş. Gidelim keselim. Bu da son kesiş sizin için olsun. Aha kestiler bile arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Siz de unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.